Akbuş'ta iki bin.
Ey fındıklar.
Elektrik telleri, fındıklar.
Karayollarının yol yaparken şef patlama yaptı burada. Patlama sanki katliama dönüştü. Bu şekilde patlama hiçbir zaman için hiçbir yerde olmaz. Bahçe tamamen üç tonluk bahçe tamamen mahvoldu. Ben bu bahçeyi ne zaman yetiştireceğim, nasıl yetiştireceğim? Taşları nasıl temizleyeceğim? Söyleseydi de haberimiz olsaydı fındığı toplardık. üç ton fındık da zayi oldu. Yani biz, bizim bu zararlarımız ne olacak? Bizim bahçe sahibi olarak haberimiz yoktu bizim. Ben telefon ettim enişteme burada. Saat birde patlama olacak dedi. Bahçede fındık topluyordum aşağıda evin yanında. Bahçeyi bıraktım geldim. Bir yarım saat sonra patlama oldu işte. Vallahi şimdi iki buçuk ton dinamit patlatmışlar abi. Söylenenin, şefin söylediği bu. Şef de adamlar, adamlar kaçmışlar. Şef adamları dövecektim dedi, kaçmışlar patlatan yapanlar. Hiçbir bilgilendirme yok abi. Kimse bilgilendirmedi patlama olacak diye. Ya bahçede adam olsaydı, ya aşağıdaki yola ta taşlar fırladı mahallenin yoluna. Ya orada adam olsaydı mezarlığa taş gelmiş abi burada. Mermerleri kırsaydı ne olacak?
Arkadaşlar lütfen.
Rezilliği yazdır, tamam mı?
Nereye gidiyor? Aşağı bir virajdan biraz fazla.
Abi burada yol devam ediyor, devam ediyor.
Minibüsten sonra devam edebilirsiniz. Minibüs son araç. elli sekiz sıfır sıfır solundan devam et benim. Solundan. elli sekiz sıfır sıfır. Benim solundan devam et.